Ondan ötesine devam ediyoruz sayın seyirciler. Ondan ötesinin bu bölümünde Sağlık Bakanlığı'ndan e, yapılan İstanbul'a akıllı laboratuvarla ilgili bir haberle devam edeceğiz. on bir hastanenin acil ve yoğun bakım dışındaki tüm kan tahlilleri bu laboratuvarlarda yapılabiliyor. Alanında ilk ve tek olan laboratuvarda en fazla iki tüp kanla yirmi beş ayrı test çalışılabiliyor. Muhabir arkadaşımız Fatma Demir Turgut laboratuvarla ilgili bir dosya hazırladı. Ondan ötesinin bu bölümünde bu dosya gelecek ekranlarınıza.
İstanbul Anadolu yakasında hayata geçirilen ve alanında ilk ve tek olan laboratuvar, aralarında Haydarpaşa Numune ve Göztepe Eğitim Araştırma olmak üzere on bir hastaneye hizmet veriyor. on bir hastanenin acil ve yoğun bakım birimleri dışında tüm kan tahlilleri bu laboratuvarda yapılabiliyor. Kuryeler tarafından özel çantalar içinde taşınan kanlar burada kurulan akıllı sistem sayesinde inceleniyor. Kan sonuçlarına on bir hastanenin tümünden ulaşılabiliyor. Türkiye'nin bu kadar büyük ilk laboratuvarının acaba hastalara ve sağlık çalışanlarına ne gibi getirileri var? İşte cevabı. İstanbul Anadolu Kuzey Kamu Hastaneleri Birliği'nce Fatih Sultan Mehmet Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kampüsünde kurulan Merkez Laboratuvar, yedisi eğitim araştırma, dördü devlet hastanesi olmak üzere on bir hastaneye hizmet veriyor.
Hastanın memnuniyeti, hastanın e, güveni konusunda ve hızlı tanı koyulması konusunda bu laboratuvar çok hızlı bir laboratuvar. Aynı zamanda e, dünyada da bunun örnekleri var. Ama Türkiye'de bu kadar büyük kapsamlı bir örneği yok. Bizim hastanelerimizin bütün çoğu e, kanları burada toplanıyor.
Burada e, çok detaylı departmanlar söz konusu. E, Normalde hastanelerde kuramayacağınız departmanları da burada oluşturduk.
Her gün özel kuryelerle getirilen on iki bin tüp kan bu akıllı laboratuvarda tek tek inceleniyor.
El değmeden e, sabah işe başladıktan sonra sadece bir takım e, kontroller için cihazlara ulaşmamız gerekiyor. Onun dışında merkezi bir yazılımla e, uzmanlarımız oturdukları masalardaki monitörlerden cihazların tüm kalite kontrol süreçlerini, testlerin sonuçlanma süreçlerini izleyebiliyorlar.
Burada aslında tam otomatize bir sistem e, kullanılabilmesi avantajımız ve yazılımla yönetilebilir e, akıllı bir sistem kullanıyoruz. Hani, e, günümüzdeki e, pek çok sistem için biliyorsunuz akıllı evler, akıllı iş yerleri gibi e, konseptler e, çok ön planda. Burasını da bir akıllı laboratuvar olarak değerlendirebilirsiniz bu bakımdan. Bunları bizim Türk mühendis arkadaşlarımız yaptılar bu yazılımı. İlk anda gelen orijinal e, yabancı yazılımı kullanmıyoruz şu an. Kendi ihtiyaçlarımıza göre customize ettik sistemi e, ve bizim istediğimiz kurallar çerçevesinde yazılım programları yeniden oluşturuldu. E, dolayısıyla e, daha bize göre, e, bizim isteklerimize göre sonuç üretebilen bir sistem kurma şansımız da oldu burada.
İnsanın aklına acaba kuryelerin başına bir şey gelirse kanların akıbeti ne olur sorusu gelmiyor değil.
Bütün araçlarımız R F I D sistemine sahip. Araçlar izleniyor. Diyelim ki herhangi bir kaza oldu ve bizim numunemiz bir yerde takıldı. Bunun için de bizim her an bekleyen, rutinde çalışma sistemi içerisinde yer almayan yedek kurye sistemimiz söz konusu. Bizim bir buçuk saati geçen transfer süremiz bu durumda bile olmadı. Normalde ortalama transfer süremiz bir saat civarında. En uzak hastanemizden Beykoz, Şile alıyoruz en uzak.
Laboratuvar bünyesinde pek çok ilki barındırıyor.
Bugün Haydarpaşa Eğitim Araştırma Hastanesi hangi testler yapılıyorsa Beykoz veya Üsküdar'da veya Şile Devlet Hastanesi'nde de aynı testleri yapabilir hale geldik. Böylece Şile'deki bir doktor da herhangi bir testi oradan isteyebiliyor. Böylece hasta o test için veya e, o tahlili yaptırabilmek için Haydarpaşa'ya veya Göztepe'ye gitmesine bile gerek kalmadı.
Acil sonuç gerektirmeyen e, ve de e, hastanelerde yapılamayan ileri uç testlerimiz var. E, ileri tetkikler dediğimiz e, tanıların e, detaylandırılması, hastaların izlenmesi amacıyla kullandığımız çok rutinde e, volüm oluşturmayan sayı bakımından bir takım testler var. O testleri de burada on bir tane hastaneyi toplayarak volümlü hale getirip e, kendi çalışabileceğimiz e, şekle dönüştürmüş olduk. Asistan arkadaşlarımız ve uzman arkadaşlarımız burada hem mesleki teknik anlamda kendilerini o teknik e, anlamda ileri sistemlerle e, çalışabilir e, kıldık. Onlar gelip burada çalışabiliyorlar. Hem de biz hastalarımızın sonuçlarını burada kendimiz üretip verebiliyoruz.
Bir kan mesela verdiniz hastanede. Ee, o kanda diyelim şey oldu, sorun oldu veya doktorun aklına bir şey geldi, bir tahlil daha yapma ihtiyacı duydu. Biz yetmiş iki saatte o tahlili burada elektronik sistemle, robot sistemiyle o kanını saklıyoruz o hastanın. O hastayla ilave bir test istendiği zaman o robot sistemini alıp yine bu makineye sokuyor ve onu çalıştırıyoruz. Böylece hastaya ilave bir test birkaç gün içinde istendiği zaman burada çalışabilir haldeyiz.
Sistemin en önemli özelliklerinden biri de hastaneler arasında standart sağlaması.
Tüm on bir tane hastanenin hastalarının testleri aynı metotlarla çalışılıp aynı referans aralıklarıyla burada raporlanabiliyor. Teknik anlamda standartizasyon birinci kazanımımız. Daha sonra iş gücünden kazanımımız söz konusu. Daha az insanla daha kısa sürede daha hızlı sonuç üretebilir haldeyiz.
Kanlar kuryelerle geldikten sonra sisteme dahil ediliyor. Buradaki akıllı sistem sayesinde her tüp adeta nereye gideceğini biliyor. Kan tüpleri sadece iki saatte kanser, diyabet, kolesterol, ELISA, hepatit gibi pek çok hastalık hakkında bilgi veriyor. Burada günde on iki bin tüp kan tahlil ediliyor. Test bazında ise her gün tam altmış beş bin teste yaklaşılıyor. Laboratuvarda çoğu tahlil sonucu en geç iki saat içinde çıkıyor.
Bizim e, buraya gelen sonuçlar iki saat içinde, çoğu tahlilimiz iki saat içinde çıkıyor. Ve e, mesela hastanede bir test yaptığınız zaman o testte e, makinesinde bir arıza veya sıkıntı olduğu zaman o testi bir daha almak zorunda kalıyordunuz veya başka küçük makinede çalıştırıp uzun süre sonuç veriyordunuz. Halbuki burada yirmi dört tane bunun gibi makine var.
Laboratuvar özel hastanelere de hizmet vermeye hazırlanıyor.
Biz bu laboratuvarın kapasitesinin çok daha düşük, büyük olacağını düşünüyoruz. Anadolu yakasında belki e, başka hastanelere de, özel hastanelere bile hizmet verebilir kapasitelerimiz var. Ama e, şu aşamada e, biz yalnızca kendi hastanemize hizmet veriyoruz. Yoksa bu laboratuvarın kapasite olarak diğer hastanelerimize, Anadolu yakasındaki diğer hastanelerine, özel hastaneler bile bizden buradan hizmet almak için talepte bulunuyorlar. Tabii bunun mevzuatını oluşturduktan sonra belki onlara da hizmet veririz diye düşünüyoruz.
Hastalara kısa sürede güvenilir test sonucu vermeyi hedefleyen laboratuvarda yüz yedi personel görev yapıyor. En fazla iki tüp kanla çok sayıda test çalışabilmesine imkan sağlayan laboratuvarın akıllı onay özelliği ise doktorların iş yükünü azalttığı belirtiliyor. Tasarruf imkanı da sağlayan laboratuvarın yazılımı ise Türk mühendislere ait.